<laughs> Orada kırmızı bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru. Şurada durdum. Baktım tekrar tekerde yok arabada. <gülüyor> Ama <gülüyor> tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor... Kimden kaçıyor orada? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Hay tamam ben zaroşum. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Ben suçluyum da şu anda kanunen o suçlu. O suçlu yani devletin ışıklarına faydalanmayan, devletin ışıklarına uymayan o. Benim suçum ne? Kırmış dursaydı ben varlık gezeceydim evimde şu anda yatır olacaktım. <laughs> yatır olacaktım, yatır. Dayı inşallah. Ulan tamam. Yüzün gözün gülmez de. İnşallah. Kanunu çiğneyen sensin. Suçlu olan benim. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha. Dünyada yüzün gülmez. Araba, ana. Tekerim bir şey var. Ana. Bekle araba. Ha bu teker ne ya? Bekle araba burada. İnşallah kanunu çiğnediği gibi Siz, dünyadaki şey. insanlar da seni için. Peki. Kırmızı ışıkta ne geçecek? Niye kanunu çiğniyor? <laughs> Tekrar yok, daha yok oraya kadar gidiyor ya.